Ağrı'nın gizemli tarihi, İshak Paşa Sarayı'ndan Nuh'un gemisine. Selamlar değerli izleyiciler. Bugün sizleri Türkiye'nin doğusunda, kadim topraklarda bir yolculuğa çıkarıyoruz. Tarihin ve efsanenin iç içe geçtiği, her köşesinde ayrı bir hikaye barındıran bir şehir, Ağrı. Antik şehirlerden saraylara, Nuh'un gemisi efsanesinden meteor çukuruna kadar Ağrı keşfedilmeyi bekleyen nice gizemi bağrında saklıyor. Bu gizemli yolculuğa çıkarken kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, her beğeni ve yorumunuz yeni keşifler için bize güç veriyor. Peki siz Ağrı hakkında ne biliyorsunuz? Daha önce hiç gitme fırsatı buldunuz mu? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Hazırsanız gelin bu gizemli şehrin tarihine doğru bir yolculuğa çıkalım. İshak Paşa Sarayı'nın ihtişamından, Nuh'un gemisinin efsanesine, Doğubayazıt Kalesi'nin heybetinden, Meteor Çukuru'nun gizemine kadar birçok durağımız olacak. Maceraya hazır olun. İshak Paşa Sarayı, Osmanlı'nın doğudaki incisi. İlk durağımız, Osmanlı İmparatorluğu'nun en görkemli yapılarından biri olan, hatta bazı tarihçilere göre en güzeli olan İshak Paşa Sarayı. Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinde bir kartal yuvası gibi yükselen bu ihtişamlı yapı 18. yüzyılda inşa edilmiş. Düşünsenize, o dönemde bu kadar görkemli bir sarayın bu topraklarda yükselmesi nasıl bir olay yaratmıştır? İshak Paşa Sarayı sadece bir konut değil, aynı zamanda bir sanat ve kültür merkeziydi. İçindeki süslemeler, taş işçiliği, mimari detaylar, hepsi dönemin en incelikli örneklerini sergiliyor. Sarayın avlusunda dolaşırken kendinizi adeta bir zaman yolculuğunda hissediyorsunuz. Gözlerinizi kapatın ve o dönemin ihtişamını, şıklığını, zarafetini hayal edin. Sarayın harem dairesi, selamlık bölümü, divanhanesi, camisi. Her köşesi ayrı bir özenle inşa edilmiş. Peki siz böyle bir sarayda yaşamak ister miydiniz? Osmanlı'nın ihtişamlı günlerine tanıklık etmiş bu duvarlar arasında dolaşmak, o dönemin atmosferini solumak nasıl bir his olurdu? İshak Paşa Sarayı, Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünün ve ihtişamının bir simgesi olarak hala dimdik ayakta duruyor. Bu sarayı gezerken tarihin sayfaları arasında kaybolmamak elde değil. Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan bu saray, her yıl binlerce turist tarafından ziyaret ediliyor. Siz de Ağrı'ya yolunuz düşerse İshak Paşa Sarayı'nı mutlaka ziyaret edin. Bu ihtişamlı yapının büyüsüne kapılmamak elde değil. Geçmişe yolculuk yapmak, Osmanlı'nın ihtişamını yerinde görmek isteyenler için İshak Paşa Sarayı kaçırılmaması gereken bir fırsat. Bir sonraki durağımızda yine tarihin derinliklerine doğru bir yolculuk yapacağız. Hazır olun. Ağrı'nın gizemli dünyası sizi bekliyor.
Doğubayazıt Kalesi, tarihe tanıklık eden gözcü. Ve işte karşınızda Ağrı'nın sembol yapılarından biri Doğubayazıt Kalesi. Yüzyıllardır dimdik ayakta duran bu heybetli yapı, Perslerden Osmanlılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Şehrin üzerinde yükselen bir kartal yuvası gibi duran bu kale, tarihin tozlu sayfalarından sırlarını fısıldıyor adeta. Doğubayazıt Kalesi'ne doğru tırmanırken, tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıktığınızı hissediyorsunuz. Her taşında, her burcunda ayrı bir hikaye saklı. Kalenin surlarından şehrin muhteşem manzarasını izlerken, kendinizi tarihin bir parçası gibi hissediyorsunuz. Bu kale sadece bir savunma yapısı değil, aynı zamanda bir yaşam alanıydı. İçerisinde saraylar, hamamlar, camiler, zindanlar bulunuyordu. Düşünsenize, o dönemde kalede yaşayan insanların hayatları nasıldı? Savaşlar, zaferler, entrikalar. Bu duvarlar nice olaya şahitlik etmiştir. Doğubayazıt Kalesi, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle mutlaka görülmesi gereken bir yer. Kalenin gizemli atmosferinde kaybolmak, tarihin derinliklerine doğru bir yolculuk yapmak isteyenler için Doğubayazıt Kalesi kaçırılmaması gereken bir fırsat. Siz de Ağrı'ya yolunuz düşerse Doğubayazıt Kalesi'ni mutlaka ziyaret edin. Tarihin ve efsanenin iç içe geçtiği bu büyülü mekanda unutulmaz bir deneyim yaşayacağınızdan emin olabilirsiniz. Bir sonraki durağımızda ise sizi efsaneler dünyasına götüreceğiz. Hazır olun, Nuh'un gemisinin gizemine doğru yol alıyoruz. Chapter 3. Ve işte geldik. Belki de Ağrı denince akla ilk gelen yere Nuh'un gemisi. Tufan efsanesinin izlerini taşıyan bu gizemli yapı, yıllardır insanların hayal gücünü cezbetmeye devam ediyor. Ağrı Dağı'nın eteklerinde doğal bir oluşum olan bu yapı, Nuh'un gemisine benzetilmesi nedeniyle büyük ilgi görüyor. Efsaneye göre büyük tufan sırasında Nuh peygamber ve beraberindeki insanlar ve hayvanlar bu gemiye binerek kurtulmuşlar. Tufan suları çekildikten sonra gemi Ağrı Dağı'na oturmuş. Yıllardır yapılan araştırmalar bu efsanenin gerçek olup olmadığını kanıtlamaya çalışıyor. Nuh'un gemisi anıtı, bu efsaneye inananların ve merak edenlerin uğrak noktası. Burada geminin maketi, tufan efsanesini anlatan resimler ve heykeller bulunuyor. Aynı zamanda Nuh'un gemisi ile ilgili yapılan araştırmaların sonuçları da burada sergileniyor. Siz de Ağrı'ya yolunuz düşerse Nuh'un gemisi anıtını mutlaka ziyaret edin. Bu gizemli efsanenin izlerini sürün, tarihin ve inançların buluştuğu bu noktada düşüncelere dalın. Kim bilir, belki de Nuh'un gemisinin gizemi bir gün çözülür. Bir sonraki durağımızda ise sizi dünya dışı bir deneyime davet ediyoruz. Hazır olun, meteor çukurunun gizemine doğru yol alıyoruz.
Chapter 4. Şimdi ise sizi Ağrı'nın en ilginç doğal oluşumlarından biri olan Meteor Çukuru'na götürüyoruz. Türkiye'nin en büyük ikinci meteor çukuru olan burası, gökyüzünden gelen bir misafirin izlerini taşıyor. Milyonlarca yıl önce düştüğü tahmin edilen meteorun açtığı bu devasa çukur, insanı hayrete düşüren bir görüntüye sahip. Çukurun kenarına geldiğinizde, karşınızda uzay boşluğundan fırlamış dev bir cismin açtığı muazzam çukur sizi büyülüyor. Çukurun derinliği ve genişliği, olayın ne kadar büyük bir etki yarattığını gözler önüne seriyor. Bu doğa harikası, kendinizi adeta başka bir gezegende hissetmenizi sağlıyor. Meteor çukuru ve çevresi aynı zamanda arkeolojik açıdan da büyük önem taşıyor. Yapılan araştırmalarda çukurda ve çevresinde tarih öncesi dönemlere ait kalıntılara rastlanmış. Bu da bölgenin geçmişte ne kadar önemli bir yerleşim yeri olduğunu gösteriyor. Siz de Ağrı'ya yolunuz düşerse Meteor Çukuru'nu mutlaka ziyaret edin. Doğanın gücüne ve evrenin gizemine tanıklık edeceğiniz bu deneyim, unutulmaz anılar biriktirmenizi sağlayacak. Bir sonraki durağımızda ise Ağrı'nın geleneksel yaşamına konuk olacağız. Hazır olun, tarihi köylerin büyülü atmosferine doğru yol alıyoruz. Chapter 5. Ve şimdi Ağrı'nın tarih kokan sokaklarında, geleneksel yaşamın sürdüğü tarihi köylerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu köyler, Ağrı'nın kültürel zenginliğini ve tarihini yansıtan önemli noktalar. Yüzlerce yıldır süregelen yaşam tarzlarını koruyan bu köylerde, kendinizi adeta zamanda yolculuk yapmış gibi hissedeceksiniz. Taş evleri, dar sokakları, sıcakkanlı insanları ile Ağrı'nın tarihi köyleri, huzurlu ve otantik bir atmosfer sunuyor. Bu köylerde gezerken yerel halkın misafirperverliğiyle karşılaşacak, geleneksel yaşam tarzları hakkında bilgi edineceksiniz. Yöresel lezzetleri tadacak, el sanatları ürünlerini inceleyerek bu kültürü daha yakından tanıma fırsatı bulacaksınız. Her köyün kendine özgü bir hikayesi, bir geleneği var. Bazı köyler tarihi kiliseleriyle ünlüyken bazıları el dokuması kilimleriyle meşhur. Bazı köylerde göçebe yaşam hala sürerken bazıları tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor. Ancak hepsinde ortak olan şey geleneklerine ve kültürlerine olan bağlılıkları. Siz de Ağrı'ya yolunuz düşerse tarihi köylerini mutlaka ziyaret edin. Bu köylerde geçireceğiniz zaman size Ağrı'nın gerçek ruhunu tanıma fırsatı verecek. Şehrin kalabalığından uzak, huzurlu ve otantik bir deneyim yaşamak isteyenler için Ağrı'nın tarihi köyleri kaçırılmaması gereken bir fırsat. Bir sonraki durağımızda ise sizleri Ağrı'nın gizemli dünyasının derinliklerine götüreceğiz. Hazır olun, macera devam ediyor.
Ve böylece Ağrı'nın gizemli tarihine, doğa harikalarına ve kültürel zenginliklerine doğru yaptığımız bu hızlı yolculuğun sonuna geldik. İshak Paşa Sarayı'nın ihtişamından Nuh'un gemisinin efsanesine, Doğubayazıt Kalesi'nin heybetinden Meteor Çukuru'nun gizemine kadar birçok noktayı keşfettik. Ancak Ağrı'da keşfedilecek daha çok şey var. Bu gizemli şehir, tarihin ve doğanın sunduğu sayısız güzellikle dolu. Peki, sizin en çok merak ettiğiniz yer neresiydi? Hangi tarihi noktayı ziyaret etmek isterdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni keşifler ve videolar için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Dünya Gezgini THB'de bir sonraki rotada görüşmek üzere.